Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma destek amaçlı takip ederseniz mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Ee, bugün botlara karşı V S atıyorum. Biraz geç atladım. Ben de farkındayım. Arkadaşlar sağ olsun hiçbir şey bırakmıyorlar ya. Ya var ya, böyle takım arkadaşın olsun daha ne istersin ki? Değil mi arkadaşlar? Oo, çıkamıyoruz. Aynı zamanda da yayındayım arkadaşlar. Sizleri bekliyorum yayınlarıma. Biraz loot yapalım, sonra etrafı dolaşalım. Şurada bir şey var. Arkadaş sağ olsun var ya, hiçbir şey bırakmadı ya. Vallahi billahi. Aha geldiler. Ya geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Hiç durmadan devam ki. E, hiçbir şey alamadık ki biz kankacım ya. Eline koluna sağlık da. M dört çekelim, M dört oynayalım. Temizinden bir killimiz oldu. Kötü başladık. O kill'i alabilseydim çok daha iyi olabilirdi ya. Bir saniye. Chat'i göremedim. Tamam. Oo aman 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 aman. Nerelere geldik? Geldi. Güzel indirdim. İki leş. Bakalım kaç leş yapabileceğim. A K de varmış. üç x'i şöyle yapalım. Lazeri M yediye atalım. Bunu böyle yapalım. Gereksizlerin hepsini atalım ki fazla yer kaplamasın. Kaplarsa işimiz yaş. Bu mermiler bizim için çok önemli biliyorsunuz. Bir süreden sonra sürekli bot geliyor.
Evet botçuklar neredesiniz? Ses verin. Alamadım mı? Almışım. Kafama düşecek. M iki bulduk. Güzel. Oy altı x altı x abimle var ya. Niye böyle oldu? Bir dakika. Ya şeyle oyna gitsin ya. Ya abi ne oluyor? Geldi. Bir, bir saniye. Ha, ha düzeldi ya. Takılmıştı daha demin, oynayamadım öyle. Hareket ettiriyorum, hareket etmiyor. Botçukların hepsi kayboldu herhalde. Kafama düşecek. Öyle hissediyorum. Ya buraya da mı girdiniz arkadaşlar ya? Baksanıza. Öyle bir şey var mı ya? Her yerde bir imzanız var maşallah. Haydi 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 basalım basalım basalım. Kill rekorunu oynuyoruz. Kill rekoru abicim, kill rekoru. Bana sadece adam gösterin. Gerisi bende. Yani hiç kimse yok burada.
Böyle bakıyorum da yok yani, kimseyi göremiyorum. Ha, ne ara geldin? altı x benden sorulur deyip üç x'e sprey atmam ayrı bir şey.
Marked a location.
Oğlum bir yanlış şey yap. Çok hassas lan. altı x'e sprey nasıl atacağız? Vallahi çok hassas. Zorlandım ya. Dur bakayım. Buralara bir ilerleyelim. Nasıl olsa alan içindeyiz. beş kill aldık da abi beş kill ne ya? Bir de botlara karşı şey yapıyoruz. Oo ya kardeşim. Oğlum, ne oluyor lan? Çok fena kasıyor. Arada. Aa bak bak yine kastı. Hayırdır inşallah. Böyle olmuyordu. Aynı anda kayıt alıyorum. Belki ondan da diyeceğim de. Ne alaka? Yapma oyun oyun. Neredesiniz arkadaşlar? Birkaç kill daha alayım da bari. Yüzümüz gülsün. Acaba bot geliyor ya. Ondan dolayı mı böyle şey yaptı? Kastı bilgisayar. Emin olamadım. Neredesiniz arkadaşlar? Yok, etrafta hiç göz gözükmüyor ya bot mod. Bizim adamlar indiriyor sadece.
Kör oldum abi. <laughs> Bu kadar kötü bir sprey atılmaz ya. altı x atacağız dedik. Uzaktan atmam lazım da. Uzaktan da fırsat olmadı şu anda. Bizim adam bayılmış. Ona lan öyle. Kaç. Ölüyorduk ha, bomba çekti. Manyak bomba çekti. Gel gel. Gel. Ne olur öyle gel. Şşş. Manyak çocuk ya. Çocuk dedim, bota çocuk dedik ya. Arkadaşlar ölmeyin arkadaşlar. Kanka ölüyorsunuz ya. Sen de gittin kanka, ben seni kurtaramam. Kusura bakma, nasıl kurtarayım ben seni? Bot olsa da vuruyoruz yani. Elimiz tutuyor. on bir. on bir tane bot vurduk. Güzel. Arkadaşlar takip ederek destek olabilirsiniz. Hem yayındaki arkadaşlara söylüyorum hem de bu videoyu izleyecek olan arkadaşlara söylüyorum. İstediğiniz gibi yayınlarıma gelip oyunlar oynayabiliriz. Ben diğer arkadaşlara benzemem yani. O, güzel bir savaş dönüyor sanki burada. Hayır, bizim adam baydı. Botçuk neredesin botçuk? Nereden sıkıyor bu ya? O, buna lan. Çok fena vuruyorlar ha. Kazandık ama. Ne oldu anne? He? Niye öyle yapıyorsun? He?
Arkadaşlar takip ederek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oo, adama bak, yirmi kilo almış. Ben de diyorum bu botlar nerede?